Komutanım, niçin inat ediyorsunuz? Bakın başınız ağrıyor. Huzursuz bir hamsi gibi kıvrandığınıza göre ağrıyor demekçi.
Belki de senin yüzünden ağrıyor. Şizofren hamsi.
Komutanım, her ne sebeple olursa olsun ağrıyor işte. Bu balda her şeye iyi geliyor.
Ne balı bu?
Bizim oraların balıdır da.
Ha. Hamsi balı yani.
Yok, yok değil komutanım. Henüz hamsiye bal yaptıramadık, araştırmalarımız devam ediyor. Çıkar çıkmaz.
Tut tut. Zevzeklik etme be. Ne balı oğlum bu?
Ya komutanım, Allah iyiliğinizi versin. Bakkaldaki o şeydeki kavanozdaki balı bakkal mı yapıyor? Yok. Bal işte daha bildiğiniz arı balıdır.
Evladım, onu anladık. Çiçek balı mı, çam balı mı, ne bileyim anzer balı mı?
Neticede bal baldır da. Arıdan başka bal yapan hayvan var mıdır? Hamsi yapamadığına göre. Uy, mübarek hamsiye de hayvan dedim. Allah'ım beni affet. Hadi komutanım. Afiyet şeker bal olsun. Al komutanım. Heh. Afiyet şeker olsun. Bal olsun komutanım.
Taka. Bir geçmesin başımın ağrısı. Bir geçmesin. Kovanlardan kovan beğen kendine.
Uy, ula yoksa bu değildir. Değildir, değildir.
Yamuk oğlum bu ağaç. <laughs> Aa, ağaç bana selam verdi. Yok artık daha neler. Vallahi selam verdi. Nasıl aç? Aç! Cemal.
Benim koli geldi mi?
Celdi uşağım celdi. Celdi de memlekettekilere söyle bu kadar çok koli göndermesinler. Başımız belaya girecek ya.
Ya biraz idare et sen de.
Ula idare etmesini ediyorum da yakalanacak o olacak. Hatta Aztek yakaladı az önce.
Yapma ya.
Ben de bundan 2 kaşık verdim idare ettim.
Neyden?
Bundan.
Kaç kaşık dedin?
2 kaşık yok. 2 kaşık ben verdim. Bir kaşık da sonra celdi kendi aldı. 2,5'tan 3 kaşık.
Çay kaşığı mı, tatlı kaşığı mı?
Yo, çorba kaşığı.
Yuh, bir de bundan 3 kaşık öyle mi?
Ula bana bak. Ha bu kaşıkla ben arada bir burada çorba içiyorum, kimseye söylemiyorsun ha. Ula çay mıdır bu çay kaşığıyla vereyim?
Neyse nerede Kerim Asteğmen şimdi?
Ne oldu şimdi, geri mi isteyeceksin verdiğin tatlıları?
Ya yok da helali hoş olsun da işte. Ya bu bal var ya bu bal. Bizim köyün balı.
Nasıl yani? Deli bal mıdır?
Ya sen de öyle deme ya.
Ula ne diyeceğim? Psikolojik hasta bal mı diyeceğim? Ula şimdi hapı yuttuk. Gökay! Gökay gel uşağım. Bana bak. Şuraya bir iki dakika bak. Bizim bir işimiz var. Biraz sonra geleceğim. Gel benimle uşağım.
Gaz sıkıntısı deniyor.
Bence gaz vermişler. Gülme gazı. Nükleer kurban olmuş resmen.
Bana bakın, denetleme ayağına bunlar bize gaz vermiş olmasın.
Nazi kampı mı? Beyim burası.
Vallahi olur olur baba ha. Yani inandırıcı olsun diye yapmış da olabilirler yani.
Tabii tabii tabii. Yoksa ne diye dağıtsınlar bu maskeleri? Ha? Tabii maskeli balo yapmıyorlarsa şayet.
Oğlum bence denetleme menetleme yok. Tatbikat yapıyoruz biz.
Ana, vallahi mi lan?
Ne duruyoruz? Taksak ya şunları.
Beyler saçmalamayın. Düşman mıyız üstümüze gaz versinler? Çocuk gibisiniz ha.
Tabii senin için hava hoş Arif Efendi. Ben de o kadar cezaevinde yatsam... Tövbe estağfurullah. Ben de etkilenmezdim gazdan.
Gaz sıkıntısı.
Ne oluyor burada? Şu halinize bakın. Alt tarafı bir maske, bir koruyucu elbise giyeceksiniz. Girmediğiniz şekil kalmadı. Demek gerçek bir kimyasal saldırıya maruz kalsak bölükte bir tane adam bulamayacağız. Kerim.
Emredin komutanım.
Götür şunları yemekhaneye. Karınları doyarsa belki akılları çalışır biraz. Hiç umudum yok ya.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım toparlanın. Doğru yemekhane hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım. Hadi.